Evden çalışmanın zorunlu hale geldiği şu günlerde sekiz saatlik bir iş gününe on iki saatlik çalışma sığar mı? Bir yandan dijital toplantılar, bir yandan mesaj grupları, diğer yandan evdeki kaotik durum. Bittim, yeter dediğini duyuyorum. Unutma, uzun saatler çalışıyor olmak verimli çalışmak değil. Bugün sana FranklinCovey yeni dönem verimlilik anlayışında karar, enerji ve dikkat odağını geliştirecek olağanüstü verimlilik için beş seçim programından bahsetmek istiyorum. Aslında verimlilik paradoksu iki temel zorluk içerir. İlki, her zamankinden daha fazla karar vermen gerekiyor ve dikkatin saldırı altında. İkincisi, bütün bu karar ve dikkat ikilemi zihinsel enerjini daha fazla tüketiyor. Ama paradoksu çözmek mümkün. Tabii ki eğer doğru seçimler yaparsan. Gel istersen bu seçimler neler beraber bakalım. Birinci seçim, önemliye göre hareket et. Acil olanla koşturma. Sana gelen her acil önemli mi? Bir düşün. İkinci seçim, olağanüstüyü hedefle, sıradanla yetinme. Özel ve iş hayatındaki sorumlulukların neler? Üçüncü seçim, büyük taşları yerleştir. Çakıl taşlarıyla uğraşma. Planlama ile aran nasıl? Dördüncü seçim, teknolojiye hükmet. Teknolojiyi hayatını nasıl kolaylaştırabilir? Beşinci seçim, ateşini besle, sönüp tükenme. Zaman ve enerjini nasıl doğru yönetebilirsin? Ekiplerin gelişimini programa özel tasarlanmış beş haftalık hızlı başlangıç uygulaması ve ön son test değerlendirmesi ile takip etmek çok kolay. Hem dijital hem sınıf içi eğitim uygulamasına uygun olan bu program opsiyonel takip koçluğu ile daha da başarılı hale geliyor. Ve tasarlanan araçlar ciddi bir uygulama kolaylığı sağlıyor. Bir an önce seninle buluşmak ve Franklin Covey'in yeni verimlilik anlayışına hizmet eden bu programın detaylarını aktarmak için sabırsızlanıyorum. Programda görüşmek üzere.